Değerli basın mensupları, hastamız Sayın Sırrı Süreyya Önder, yoğun bakım ülkemizde 6. gününde. Hayati tehlikesi halen çok yüksek riskleriyle birlikte devam etmektedir. Hastamız Sayın Sırrı Önder'e cumartesi günü kalp cerrahlarımız tarafından toraksın açılması işlemi yapılmıştır ve açıldığında ameliyat yerimizde herhangi bir kanamanın olmadığı, herhangi bir infeksiyonun olmadığı ve cerrahi alanların temiz olduğu görülmüştür. Ve farklı olarak sağ kalbin kasılmaya başladığını, biliyorsunuz ameliyatın ilk yapıldığı gün sağ kalbin kasılmadığını ifade etmiştik. Sağ kalbin belirgin bir şekilde kasılmaya başladığını gördük. Ve o günden beri Hastamızın hemodinamisi stabil, tansiyonu iyi, arpertresisi güzel ve tabii ki tama yakın olmasa da sağ kalp kasılmaya başlamıştır ve belirgin bir fark vardır. Dün ise hastamızın cerrahi direnlerinden bir miktar kanama olunca ikinci bir revizyon işlemi daha yapılmıştır. Ve bu revizyon işleminde yine cerrahi alanların tamamen temiz olduğu, sadece sternumdaki dikişlerin altından, alt uçtan bir miktar kanama olduğu görülmüştür. Bunlar da kalp cerrahımız vasıtasıyla bir takım cerrahi tekniklerle gayet güzel kapatılmıştır. Şu an hastamızın hemodinamisi stabildir tansiyonu iyi ancak ekmo desteği ve inotrop desteği devam etmektedir. Fakat hastamızın nörolojik durumuna gelince biliyorsunuz ilk andan itibaren hastamızın şuuru kapalı. Hastamızın şuuru halen kapalı ve refleksleri istediğimiz seviyede değil. Ve hastamızın nörolojik değerlendirmeleri halen devam etmekte. Beyin kan akımı iyi durumda ama diğer nörolojik çalışmaları devam etmekte. Bu açıdan hastamız nörolojik olarak baktığımızda bizleri ciddi endişelendiriyor. Ve bu açıdan hastamızı son derece yüksek riskli buluyoruz. Bu yüzden ciddi bir zamana sabırlı olalım. Ve hep birlikte biz çalışmalarımıza devam edelim, hep birlikte bekleyelim. Teşekkür ediyorum. Hocam uyutma süresi hakkında bilgi şey alabilir miyiz acaba? Efendim? Uyutma süresi 10 ila 40 gün arasında değişecek demiştiniz. Uyutma süresi ile ilgili Anlatma bunu demedik. Hocam. Uyutma süremizle ilgili 10 ile 40 gün belki o yanlış anlaşıldı. Ekmonun kalabilme süresi. 10 günde olabilir, 40 günde olabilir. Hastanın bizim ihtiyacına bağlı yoğun bakımdaki hocalarımızla birlikte vereceğimiz karar bu. Hocam. Şimdi e, ilk ameliyatında biliyorsunuz yani. biz kapattığımızda sağ kalp e, krizi vardı. E, özellikle kalbi sağ tarafı etkilenmişti ve neredeyse hiç katılmıyordu. Bundan dolayı biz desteğini almıştık. Yani ama Cumartesi gün yaptığımız işlem bizim aslında planlı bir işlemimizdi. Biz ilk çıktığımızda göğsün çift çift altı kapattık, Keli, e, şey, kemiği kapatmamıştık. Kalbin biraz ödemli olmasından dolayı bu planlı bir işlemdi. Yaptık, Açtığımızda gördük ki aslında bizim için de sürpriz oldu, sağ kalp ee, kısmi olarak kasılmaya başlamıştı. E, bu aslında iyi haberdi, o stunning dediğimiz, o kalbin etkilenmesi yavaş yavaş açıldığını gösteriyor bu. Bu da doğru yolda olduğumuzu gösteriyor aslında e, ama hani işte tamam, tamam sağ, kasıldı artık ama hani solda da daha önce vardı kasılma ek sonlandıralım. Hayır, hala daha kalp üstü Hala o vücudun dolaşımını üstlenebilecek kadar değil. Onun için biraz daha bekleyeceğiz. Yani desteğimiz devam ediyor. O kalbi destekleyici ilaçları azaltıyoruz. Ee, şu an hemodinamik olarak iyi bir stabilite yak yakaladık. Ee, Organların durumu iyi, böbrek iyi, karaciğer iyi ama hani daha önümüzde çok uzun yol var ama kalp açısından kısmi de olsa bu iyileşme ilişkimizi söyleyebilirim yani. Süreç beklendiği gibi mi ilerliyor? Süreç beklendiği gibi ilerliyor aslında, evet hem dinamik olarak. Kalp yönünden bakarsak kesinlikle beklediğimiz gibi gidiyor. Bu da doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Ee, ama e, böyle birçok parametre var, her şeyi ince ince düşünerek ayarlayarak birçok arkadaşımızla tedaviye katılarak bunu götürüyoruz. Yani bir şey eksik kalmasın, bir şeyi aklamayalım diye. Ama e, evet, gidişat e, kalp açısından söylemek gerekirse evet. Ya nörolojik durumu hakikaten belirsizliğini koruyor. Yani size net olarak bununla ilgili bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü görüntüleme yapamıyoruz. Yapabildiğimiz görüntülemelerde de evet bir ya, hocamızın da dediği gibi beyninde bir kan akımı gör ee, arkadaşlar var dedi. Ee, i̇şte göz gibi muayenesi yapılıyor falan. Ama Görüntüleme yapamayınca bunların yetişeceği şu an var yani net olarak bir şey size söylememiz mümkün değil yani. Onun için e, ilk planda ilk planda e, şartları da zorlayarak bir görüntüleme yapmayı istiyoruz ama bakalım ne zaman yaparız, nasıl yaparız onu bilemiyorum. Yani. Peki efendim sağ kısmını kısmına başladığını söylemiştiniz. Biz şimdi hangi seviyeyi bekliyoruz yani ne olursa o kalbi artık tamam e, biz o dolaşım destek cihazından bağımsız bir şekilde devam edebiliriz. Onu ekolarla takip ediyoruz. Ekoda sağ kalbin e, ve sol kalbin kasılmasının iyi olduğunu görürsek 1 iki kalbi destekleyici inotropik desteklerin o kalbin kasılma gücünü arttıran inotropik destekleri de yeterli miktarda azaltabilirsek o zaman ekmo desteğini sonlandıracağız. Onun, Onun için daha var yani. Bu operasyon daha bekliyoruz. Be Hayır operasyon yok. Göğsü kapattı. Şu an Tekrar açılmamak üzere göğüs kapalı kanamamız yok. O konuda bir, bir tekrar ameliyatı yok yani. Hayır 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 öyle bir şey yok. Onu da yine ekolarla baktık. Herhangi bir yeni bir yırtık kanama zaten onu cumartesi günü açtığımızda da gördük. Bypass'ı da çalışıyor.

Baştan beri hep söylüyoruz, size bir süre vermemiz mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu tekrar üzerine basarak söylüyorum. Yani bu gidişle biz şu gün işte Ekmo desteğini kapatırız, bugün de işte yani doldurma cihazından ayrı. Böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Anlık takiplerle gidiyoruz. Onun için size ancak günlük açıklamalar yapabiliriz. Ee, ama önümüzde hala daha uzun bir yol var. Bunu net söyleyebilirim. Yani.